Bugün bu videoda Island Girl makyajı yapıyoruz. Selam herkese, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Beni tanımayanlarınız varsa, bu kanalda yeniyseniz ben Yağmur. Sizinle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Eğer ki eskiyseniz tekrardan geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Diyeceksiniz ki bu kız ne yapıyor? Bu kılık kıyafetinde bu hafta sizle beraber böyle ada kızı, yazlık kızı makyajı yapacağız aslında. Videonun ilerleyen kısımlarında bu makyajı nasıl yaptığımı, bu görünüme nasıl ulaştığımı göstereceğim. Şöyle bir şey fark ettim ki şu an Island Girl dedikleri son zamanlarda yaptığım yazlık makyaj rutinimmiş aslında. Dedim ki bunun videosunu o zaman niye çekmeyeyim? Baktığınız zaman aslında hep böyle işte Island Girl Makeup, Strawberry Makeup diye işte sürekli adlandırıyorlar. Sunburn makyajı falan, bence bunların hepsi aynı şey. Aynı makyajı çok farklı isimle adlandırıp önümüze sunuyorlar. Yaptığımız şey işte böyle fazladan pembe allıklar sürmek. Doğu Riviera'da kıyı kesimde kızlarımız allık sürmüşçesine yanakları hep pes pembedir, bronz tenlidir. Sürekli dudağından lip gloss'unu eksik etmez. Tamamen böyle doğal görünümlü kızlardan bahsediyoruz. Öyle bir görünümden, öyle bir makyajdan bahsediyoruz aslında. Ve onun haricinde tabii ki Island Girl'e uygun olacak çiçekler, çiçek tokalar, işte böyle büyük gold takılar bence Island Girl trendinin asıl ürünleri diye düşünüyorum. Daha fazla artık uzatmadan bence makyajımıza, bu görünümü nasıl elde edeceğimize bir an önce geçelim istiyorum. Şimdi şöyle ki ben sabah cilt bakımımı yapmıştım. Bahsettiğim dolgun ışıltılı cilde ulaşmak için öncesinde uyguladığım rutinim, kullandığım ürünler sırasıyla şöyleydi. İlk olarak S O S serumla başladım. Biliyorsunuz ki daha çok C vitamini bazlı canlandırıcı bir serumdu kendisi. Sonrasında yine Cream Co'nun günlük su bazlı nemlendiricisiyle ikinci adım olarak cildimi bir nemlendirdim. Sonrasında da güneş kremini kullandım. Onun haricinde Nivea'nın güneş koruyucu olan lip balmı var. Sabahları genelde onu kullanıyorum. En sevdiğim noktası S P F içermesi. Neyse şöyle ki bu yapacağımız makyajda anlayacağımız üzere işte yazın adada sahil kesiminde yaşayan, sürekli bronz tende dolaşan kızlarımızın makyajını yapacağımız için böyle cildimi fondötenle kapatıp tek bir renk yapıyor. Şu an onu istemiyorum. Ve ben de hali hazırda tatilden yeni dönmüş sayıldığım için birazcık bir bronzluğum var ve çillerim de hali hazırda daha fazla çıkmışken cildimi fondötenle kapatmıyorum ki zaten bir Island Girl olmasak bile tatile gittiğimiz zaman yaptığımız makyaj hep ne oluyor? İşte bir allık, bir rimel, belki bir gloss oluyor. Zaten öyle fondöten fondöten çoğu zaman yapmıyoruz. Yani ben yapmıyorum.
O yüzden fondötene geçeceğim. Fondöten kullanmayacağım. Sadece göz altlarındaki bu eşitsizliği birazcık düzenlesin diye bir kapatıcı kullanacağım. O da çok hafif olan bir kapatıcı. Essence'in bu kapatıcısını kullanacağım. Şu an bir balkonda olduğum, ayna karşısında olmadığım belli oluyordur diye düşünüyorum. Kendime çok kameradan göremediğim için küçük aynamdan yardım alacağım. Essence'in bu kapatıcısını sadece gözümün burasına ve şu yanlara birazcık sürüyorum. Bu arada evde olmadığımı, daha doğrusu yazın kaldığım, evimde olduğumu belki diğer videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur. Yanımda o kadar az makyaj malzemesi var ki zaten hani konsepte de uyuyor. Aman aman bir makyaj yapmıyorlar ki ben normalde de hiçbir zaman öyle aman aman makyaj yapan biri değilim. O yüzden dedim böyle bir konsepte bir makyaj videosu çeksem gayet de mantıklı, makul olur diye. Koskoca bir makyaj çekmecesinden sadece küçücük bir makyaj çantasıyla buraya geldim. Hatta içine ekstradan yine bir şeyler koydum. Hani belki lazım olur diye. Onların hepsini şu an boşalttım. Sadece kullandığım makyaj malzemelerini çantaya geri koyacağım ve bu konseptteki bir makyajı ne kadar kolay, ne kadar az malzemeyle yapabileceğimizi size göstermek istiyorum. Gözlerimi az çok kapattım. Zaten çok fazla kapansın istemiyorum. O kızarıklık kalsın, tamamen böyle tek ton olmak istemiyorum demiştim. Hafif bir bronzluğum var. Evet doğru ama ben yine hafif böyle kontürümsü dursun diye çok hafif bronzer süreceğim. Yani tatilden yeni döndüm ama çok da yeni dönmedim çünkü. Çok azıcık alnımın köşelerine, azıcık yanağıma, azıcık gözümün, daha doğrusu kaşımın altına ve birazcık da burnuma kullanacağım. Burun kontürüymüşçesine ama değil tabii ki. Azıcık da dolgun dursun diye dudağımın sadece orta kısımlarına, üste ve alta sürüyorum. Normalde bronzer olarak bunu kullanmayı sevdiğimi biliyorsunuz. Pastelin bu likit bronzerını kullanıyorum genelde. Bunu gerçekten çok seviyorum ama bunun rengi bundan bir tık daha böyle açık diye ben biraz daha yanık ve sinmiş bir ten görmek istediğim için pastelin bu bronzerını kullanacağım. Bu bundan bir tık daha koyu renkte. Böyle soğuk tonlu bir kontürüm olsaydı aslında onu uygulardım. Sizin öyle bir kontürünüz varsa onu kullanmanız daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu bronzerı dağıtacağım. Normalde biliyorsunuz ben sadece bronzerı kullanarak da çıkıyorum. Hatta bunun makyajını çekmiştim, günlük makyajımda. Ama Island Girl'de biraz daha böyle yanmış ten olduğu için pembeyi daha çok öne çıkarmak istiyorum. O yüzden çok fazla böyle bronzerı yanaklarıma dağıtmayacağım. Çünkü allıkla boğmak istiyorum kendim. Hem gözlerimi hem de yanaklarımı. Sadece alnım birazcık daha böyle yanık dursun istedim. Gözlerimdekini birazcık dağıtacağım.
Burnuma hiç kontür yapmışım gibi olmadım ama burnuma da o şeyi verdim diye düşünüyorum. Dudağımın kenarında dağıttım. Şu an daha çok böyle yanık bir tenimin olduğu aşikar diye düşünüyorum. En azından ben kamerada öyle görüyorum. Umarım videoyu editlerken ay Yağmur hiçbir şey belli olmuyormuş ki yapmam. Sonrasında yine böyle ışıltılı bir cilt istediğimiz için likit allık uygulamayı <laughs> allığa geçeceğim. Cilt makyajımı allık ve sonrasında highlighter kullanıp bitireceğim. Bir önceki videoda, bu Cream Co'ya gittiğim videoda da daha doğrusu mahvetmişim ama Sephora'dan Rare Beauty'nin şöyle bir testerını almıştım. Ee, içinde Hope ve Happy rengi var. Hope bende vardı. Ama Happy biraz daha istediğim tonlarda. Böyle daha canlı, daha yanık pembe duracak allık. O yüzden tekrardan bunu kullanacağım. E, siz isterseniz böyle kırmızı tonlu allıklarda kullanabilirsiniz. Hatta pastelin bunlardan kırmızı bir allığı var. Bunun pembesi de var hatta. Onu da kullanabilirsiniz. Bir de yine pastelin kapaklı bir allığı daha var. Krem yapıda olan, likitten ziyade. Onu da kullanabilirsiniz. Elinizde pembe, kırmızı ne varsa kullanabilirsiniz anlayacağınız. Ben şunu bir açayım çünkü dağılmasın diye zımbalamıştım ama ona rağmen bayağı dağılmış. Onu bir açmam gerekiyor. Açana kadar her yerimi pes pembe yaptım. Şunun haline bakın. Mecbur elimle uygulayacağım. Dağılmışları alıyorum. Rare Beauty'nin allıklarından çok az uygulasak yettiğine, çünkü çok fazla pigmentli olduğunu biliyoruz. Ama şu an biz yanık yanık gözükmek istediğimiz için ben olabildiğince fazla uygulayacağım dedim. Düşündüğümden de fazla uygulamışım. O yüzden şu an dehşet korkuyorum palyaçoya döneceğim diye. Allah'ım çok sürmüşüm. Fırçamı kadar mahvettim şu an kendimi. Azıcık elimde yedireyim. Kendimi şu an palyaçoya çevireceğim galiba. Elimden kayıyor. Gitti. Bir makyajlık ürünü mahvettim şu an. Sildiklerimle bir ya da iki makyaj daha yapabilirdim. Neyse, ben bu gidişte galiba bu rengi alacağım zaten. Bayağı sevdim çünkü. Fazlalığı elimin üstünde. <gasps> Allah'ım çok sürdü. Neyse. Kamerada zaten gerçekte olduğundan daha az gösterdiği için kamera önünde makyajları hep böyle daha fazla yaparlar. Ben de şu an kendimi öyle avutuyorum. Allığımı eşit olacak bir şekilde. Allah! O kadar fazla ki dağıtıyorum. Keşke gözüme sürmeseydim de kalanları gözüme kullansaydım. Siz dikkatli olun, yavaş yavaş gidin. Yetmediği takdirde ekstradan fazla uygularsınız. Bakın ben şu an gerçekten palyaço gibi oldum. Önemli değil, hallederiz. Gözümün üstündekini de şöyle dağıtayım. Allah'ım burada da çok var.
Bu arada benim burnumdan tikim var. Ben burnuma dokunamıyorum. O yüzden makyaj yaparken falan ya da böyle cilt bakımı yaparken burnuma bir şey sürdüğümde sürekli oluyorum. Şu kısmı asla dokunamıyorum. Size de oluyor mu bilmiyorum. Başka birinin dokunduğunu görünce de kendime dokunuyormuşum gibi, özellikle o kısma dehşet böyle canım acıyormuş gibi hissediyorum. Ama tabii ki acımıyor. Acıdığı için değil. Mesela burnunu kıran insanlar, ameliyat olanlar nasıl oluyor? Allah'ım sen bana gösterme o günleri.
Ses değişikliği için özür dilerim, editlerken aklıma geldi. Ben sırf bu tikimden dolayı gözlük bile kullanamıyorum. Yani benim gözlüğüm hep kafamdadır. Asla gözümde değildir. O kadar fazla içim gidiyor ki.
Allığım okey. Çok bile sürdü. Her yerim allık oldu şu an. Neyse. Devam ediyorum. Highlighter süreceğim. Yine likit highlighter kullanacağım. Olabildiğince fazla fazla sürüyorum. Gözümün altına, yani kaşlarımın altına. Sonra bunu allığı sürdüğüm aynı fırçayla yedireceğim. Yine allık uyguluyormuş gibi yapacağım. Çünkü likitin üstüne likit sürünce belki herkes öyle oluyordur. Mantıken öyle olması lazım ama belki sadece bende oluyordur, bilmiyorum. Likitin üstüne likit sürdüğüm zaman altta, alttakini siliyormuş gibi oluyor. Bunu dağıtınca hem böyle güzel dağıtıyor. Güzel dağıtmasının haricinde mesela beyaz renkte bir highlighter uyguladım ama beyaz beyaz yapmıyordu. Sanki az önce sürdüğüm allığım böyle simli bir allıkmış gibi gösteriyor. Böyle güzel bir şekilde dağılıyor. İşte o yüzden seviyorum açıkçası aynı fırçayla dağıtmayı. Çok fazla. Şu an kameraya bile aşırı fazla gibi hissediyorum. Bu sefer bunu fırçayla değil, ah, ben dokunamıyorum buraya. <laughs> Allah'ım sen bana sabır ver. Elimle dağıtacağım. İçim gidiyor. Dışarıdan ses gelmesin diye bütün kapıları, pencereleri kapadım. Şu an terden ölüyorum. Şuradaki fazlalığı birazcık elimle almam gerekiyor. Yeterince yanık olduk diye düşünüyorum. Bu arada bulutlar o kadar güzeller ki size onu göstermek istiyorum. Bakın. Dehşet güzel. Azıcık hava alayım. Baksanıza. Pamuk şeker gibiler. Evet, ne yapıyorum sonra? Bu arada highlighter'ımı göstermedim. Pastel'in şu iki highlighter'ını hala kullanıyorum. Hala bitmediler. Bitsinler de bir an önce Rare Beauty'ninkileri alayım diye şey yapıyorum. Ama o kadar bereketli çıktılar ki bitmiyorlar. Normalde rimel sürmeyi son zamanlarda sevmiyorum ki Bence Island Girl makyajında da süren de var, sürmeyen de var ama doğal, hani gerçekten bir ada kızına bakacak olursa ben olsam rimel sürmezdim. Hani makyaj yapmana gerek kalmayacak güzelliktesin zaten. Ama şu an sırf makyaj videosu çekiyoruz ve rimelsiz makyaj mı olur, olmasın diye çok hafif, sırf sizin hatırınıza bir rimel dokunduracağım. Rimel de Maybelline'in bu Sky High rimelini kullanacağım. Dediğim gibi ben normalde uzun zamandır gerçekten kullanmıyorum. Benim makyajım şu an rujumu sürsem, kaşımı tarasam bitti. Ben şu an bu şekilde çıkabilirim. Ama sizin için sadece çok azıcık dokunduracağım. Varla yok arası olsun istiyorum. Şu an yeter. Gerçekten hiçbir şey fark etmedi. Sürsem de olurdu, sürmesem de olurdu. Sürmesem benim için daha iyi olurdu ama dedim ayıp olmasın, süreyim. Geçelim dudaklara. Dudak kalemim benim iki üç senedir her günlük makyajımda kullandığım Deborah Milano markasının on üç numarasını kullanıyorum. Üst tarafta sadece dudağımın kendi çizgisinden içe doğru bir çizgi çekip alt kısımda dudağımın kendi çizgisinin birazcık altına taşıracağım. Altına taşırdım. Çok hafif böyle e, dudağımın yarısına kadar bile gelmeyecek şekilde iç tarafı da doldurdum. Ama dudağımı zaten öncesinde nemlendirdiğim için onu böyle yaptığım zaman çok doğal bir tonda hiçbir fazlalık kalmadan çok rahat bir şekilde yayabiliyorum. Fazla fazla ruj olmuyor. Böyle yaptıktan sonra üstüne renkli bir lip balm deneyeceğim. Bakalım olmazsa kendi yöntemime devam edeceğim. Cream Co'nun şu dört yüz iki numaralı lip balmını böyle dudağıma yedireceğim. Üstüne dayanamayıp fark ettiyseniz bir dudak yağı sürdüm. Daha böyle ışıl ışıl parlayayım diye. Şu an bulutlar yüzünden karanlık çıkmaya başladım ama makyajım da bitti. Bir kaşımı tarayacağım. Ekstra bir bonus kullanacağım. Elimde bir tane böyle lilamsı pembemsi bir göz kalemi var. Onu süreceğim. Sürdüğüm zaman şu an burada fark etmiyor ama size birazdan göstereceğim zaten. Sırf ayıp olmasın diye ekstradan bir şeyler kullanıyorum. Kullanmasam da bu son ikisini olurdu. Benim makyajım bitti. Size kullandığım ürünleri göstereyim. Fırçalar haricinde ana bazda kullandığım şurada beş tane ürün var. Kapatıcı, hafif bir bronzer sürmüştüm hatırlarsanız. Ha, pardon. Şunu unuttum. Bir allık sürdüm. Altı oldu ana bazda kullandıklarım. Allığın üstüne bir highlighter sürdüm. Dudağımı çerçeveleyip işte yağ sürdüm. Renkli lip balm'a da gerek yok. Ana bazda bunları kullandım. Bunlar haricinde ekstra ne kullandın Yağmur bu videoya özel Derseniz de olsa da olur olmasa da olurdu yine diyebileceğim bir kat bile de diyemeyeceğim bir rimel sürdüm. Bir kalem sürdüm. Kullandığım başka hiçbir şey yok. Bunu da sürdüm ama kalemimi dağıttığım için salak gibi, yani el alışkanlığı işte. Kalemimi önceden dağıttığım için bunun rengine çok geçmedi. O yüzden hatta böyle lip gloss'la yoluma yine devam ettim. Saçımı bir şekillendirip yapayım, hemen geleyim. Ve makyajım bu şekilde oldu. Bu arada çil kalemimi diğer evde unutmuşum. Siz bu makyaja bir de çil kalemiyle çil ekleyebilirsiniz. Hava da şansıma karanlık ve benim bu videoyu bugünden başka çekme şansım yok. Umarım videoda anlaşılıyordur. Anlaşılmasa <laughs> bile umarım püf noktalarını, asıl değinmemiz gereken yerleri anlamışsınızdır diye umuyorum. Artık videoyu da burada sonlandırıyorum. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. İzlerken keyif de almışsınızdır. Kullandığım bütün ürünleri de cilt bakımı da dahil açıklama kısmına bırakmış olacağım. Yine de ekstradan sormak istediğiniz bir şey olursa tabii ki gelin sorun. Aynı zamanda beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip ederseniz çok sevinirim. Hepinize ışıltılı, pembiş, tatlış yazlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.